Çünkü elinden al.
Evet arkadaşlar, ne zamandan sonra Brawl Stars'a girdim. Gördüğünüz gibi burada star hediyelerimiz var. Gizemli, efsanevi hepsi var arkadaşlar. İşte bunları sizlerle birlikte açacağız. Ne çıkacak hiç bilmiyorum. O zaman ilk Ender star hediyesiyle başlayalım. Açtım arkadaşlar Ender'i. yirmi yedi kredi gel- geldi. Süper Ender'i de açalım arkadaşlar. İçinden ne çıktı hiç bilmiyorum. Destansıyı da açalım. Hatta iki tane destansı var. Olsun. Güç puanı geldi. Bir tane daha destansı açalım. Altın geldi. Gizemli star hediyemizi de açalım. Ben bir şey bekliyorum bak he. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Son efsane star hediyesini burnumla açıyorum. Açtım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutu açılımı bu şekildeydi. İçinden hiçbir şey çıkmadı desem yalan uydurmuş olmam arkadaşlar. Bir de artı iki x vereceği için arkadaşlar gördüğünüz gibi yan hesabıma geçtim. Bunlardan da kutu açalım.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Güzel olur. Ve iki x geldiği için bayağı bir şanslıyız. Tamam. Hemen şurada yine bizi kutularımız karşılıyor. Hemen yavaştan açmaya başlayalım şunları. Bunlardan hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Destansı hediyeler hiçbir şey çıkmıyor abi. Siz güvenmeyin abi, açmayın bunları. Açmayın daha iyi, baksana. Ne kadar saçma sapan şeyler geliyor. Efsane bile gelmiyor. Ya gizemliye bak. Ya bunlar neden yüz otuz T L'de onda iki yüz T L? Ya Dynamike'in şeyi geldi. Neyse arkadaşlar, diğer hesabıma geçeyim ya da birazcık kasılayım. Sonra kutu açılımlarına geleceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü kazandık. Şimdi hemen şuradan iki x kutularımızı açalım. Açılmıyor.
Rare.
Ben Gibi arkadaşlar kutularımızı açtık. Şimdi ana hesabımıza geldik. Gördüğünüz gibi geldik arkadaşlar ana hesabımıza. Video kısaca bu şekilde oldu. Star hediyelerinden bir video oldu aslında kısaca. Burada arkadaşlar şunu alalım mı söyleyeyim. Cidden çok iyi olur alırsak. Yani biz de mesela bakıyorum arkadaşlar bin yedi yüz hemen açsam otuz beşe verip açabiliyorum. Tabii ki de bu, bu fiyatı verilmez ama ileride diyorsanız mesela hiç ucuzluk yok. Şundan bir tane al. Video bitti, görüşürüz.